Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi yılı bilançosunu açıklayan Türk Traktör firmasının hem temel hem teknik analizini yapacağız. Analizlere başlamadan önce arkadaşlar kanalımızda şu anda iki bin yirmi yılı bilanço analizi yapılmış. otuz altı ve üzerinde firmanın analizi bulunmakta. Şirket bilanço analizi olarak geçmekte. Ee, şu anda borsada işlem yapan yatırım fonlarının hangi hisselere yöneldiğine dair analizlerimiz e, yatırım fon analiz oynatma listemizde bulunmakta ve borsada sektör bazlı ucuz kalan fırsat veren hisseler hangileridir diye bir analiz e, oynatma listemiz var. Bunu da buradan izleyebilirsiniz. Analizlere başlamadan önce lütfen abone olmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Türk Traktör arkadaşlar geçen sene aktif büyümesi eksi yüzde beş iken bu sene artı yüzde elli yedi ile kapatmış. FAVÖK büyümesi arkadaşlar eksi yüzde yirmi beşten artı yüzde yüz seksen üçe çıkmış. Net kar büyümesi eksi, eksi yüzde elli üçten arkadaşlar bu sene artı yüzde beş yüz doksan üçe çıkmış. Net satışlar büyümesi eksi yüzde ikiden artı, artı yüzde altmış dörde çıkmış arkadaşlar. Öz sermaye büyümesi artı yüzde on yediden artı yüzde seksen yedi, seksen sekize çıkmış arkadaşlar. Gayet pozitif, mu-, muazzam büyüyen, büyümeye devam eden bir bilanço açıklamış. Hisse başı kar, kar geçen sene iki lirayken şu anda on dört buçuk T L arkadaşlar. Stok devir hızı arkadaşlar dört yirmi sekizden yedi otuz altıya gelmiş. Stoklarını daha hızlı eritiyor, daha hızlı yenileme yapıyor arkadaşlar. Aynı zamanda alacak devir hızı tahsilatlarını daha hızlı yapıyor. yediden ona gelmiş. Aktif devir hızı da bir yirmi yediden bir altmış altıya gelmiş. Hepsinde bir artış var. Gayet güzel, gayet sağlıklı oranlar arkadaşlar. Esas faaliyet kar marjı altı buçuktan on dörde gelmiş. Net kar marjı arkadaşlar üçten on iki buçuğa gelmiş. Aktif karlılık üçten yirmiye gelmiş. Brüt esas faaliyet kar marjı on dörtten yirmi bire gelmiş. Öz sermaye karlılığı on beşten yetmişe gelmiş arkadaşlar. Yani şirket geçen sene yüzde on beş büyüyorken bu sene yüzde yetmiş büyümüş. Gayet güzel, yani muazzam, muhteşem bir bilanço. Cari oran ve likit orana bakarsak gayet sağlıklı, gayet güzel, gayet kabul edilebilir. Buradaki metriklerin ne manaya geldiğini merak ediyorsanız temel analiz eğitim setimize bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir de buradan grafik bazlı baktığımız vakit FAVÖK bölü yıllık satış gelirleri dokuz nokta sekizden on altı nokta dokuza arkadaşlar. Arkadaşlar esas faaliyet kar marjı altı buçuktan on dört nokta dokuza. Net kar marjı iki nokta dokuzdan arkadaşlar on iki nokta dörde, yani beş altı kat artmış. Öz sermaye karlılığı on beşten yetmişe.
Nereden baksak dört dört buçuk kat artmış. Ve brüt esas faaliyet kar marjı on dörtten yirmi bire gayet sağlıklı. Peki ucuz mu bulunduğu sektöre göre, pahalı mı arkadaşlar? Baktığımız vakit arkadaşlar otomotiv sektörü seksen beş seksen altı lirayken fiyat kazanç tarafında e, Türk Traktör on üç T L. Burada gayet ucuz olduğunu, gayet ucuz kaldığını söyleyebiliriz. Piyasa değeri defter değeri tarafında ise sektöre eşdeğer e, kendini konumlandırmış. Sektör yedi iken Türk Traktör yedi nokta iki. Fiyat kazanç tarafına göre arkadaşlar ucuzluk pahalılığa daha çok önem veriyoruz ve burada ucuz olduğunu görüyoruz. Böyle bir bilanço ve ucuzluğunu koruyor. Değerlendirmesi sizlere kalmış. Söylediğimiz oranların burada da rakamsal bazlı bakalım arkadaşlar. Net satışlar üç nokta sekiz milyar T L'den altı nokta iki milyar T L'ye gelmiş. Esas faaliyet kar zararda iki yüz kırk yedi milyon kardan dokuz yüz yirmi sekiz milyon kara gelmiş. Öz kaynakları yedi yüz altmış dört milyondan bir nokta dört milyar T L'ye gelmiş. Gayet güzel, gayet sağlıklı. Arkadaşlar bir de buradan baktığımız vakit şu anda, e, kanalda Ford, Otokar, Tofaş analizleri yüklü. Türk Traktör'de şu anda yapıyoruz. Birazdan yüklenmiş olur. Diğer, e, firmaların analizleri de açıklanır açıklanmaz yüklenecek. Sizden ricam zili açın ki en hızlı sizler farkında olun. Türk Traktör tarafına baktığımız vakit arkadaşlar burada dikkatimizi çeken borç kaynak oranı yetmiş dörtten altmış sekizlere çekilmiş. Bu süreçte hem şirket kendini büyütürken hem de borçluluğunu yüzde beş yüzde altı aşağı yönlü çekmiş. Zaten diğer oranları söylemiştik sizlere. R O I C tarafına bakarsak on bir nokta elli yediden altmış beşe gelmiş. Gayet güzel Return of Investment'taki artış bizler için tatmin edici, güzel, pozitif. Temel analiz tarafında arkadaşlar Türk Traktör güzel bir büyüme trendinde, büyümesini geçen sene de büyümüş, bu sene onun üstüne koyarak büyümüş. Gayet güzel, süper bir bilanço diyebiliriz. Teknik analiz tarafına bakarsak dünkü aç-, dün akşam açıklanan bilançonun etkisiyle bugün zaten yukarıdan gaplı açtı ve şu anda yüzde dört yüzde beş yukarıda işlem görmekte. Ortalamalar bazında beş günlüğün yirmi bir günlüğünü yukarı yönlü kırdığını görüyoruz. Bu nedir? Ee, şeyde robotlar burada alım yapar açıkçası, yani onu söyleyeyim. E, momentum tarafında da, e, momentumun pozitife döndü, dönüyor o noktada olduğunu söyleyebilirim. Hafif yeşillenmiş, izleyeceğiz, göreceğiz neler olacağını. Lakin şu anda her şey Türk Traktör için pozitif arkadaşlar. Yukarıda bir direnci var. Direnç yüz doksan yedi T L'ler. Yani buraları kırmasıyla birlikte yukarı yönlü ciddi bir hareketini başlatabileceğini, bu bilançonun etkisiyle başlatabileceğini düşünüyorum. Tabi bunları derken de borsa, Borsa İstanbul yüz endeksinin durumunda takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim kişisel şahsi analizlerimdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve sizler için en önemlisi olan zili açmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.